Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kolay bir tarif olan simit tadında milföyle börek tarifi yapacağım. Malzemelerim kaşar peyniri, milföyüm, en önemlisi zaten milföydür, susamım ve pekmezli suyum. Malzemelerimiz bu kadar. Gerçekten çok kolay bir tarif olacaktır. Ee, ilk önce kaşarlarımı dört bir yanına diziyorum milföyün. Bu arada bu tarifim yirmi üç Nisan ve Ramazan Bayramı içindir. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Ramazan Bayramı'nda da sahurda yapılacak çok güzel bir tariftir. Diğer, diğer tarafa da kaşarlarımı koyuyorum. Bu tarafa da kaşarlarımı koydum. Şimdi diğer milföyümü, e, kaşar peynirimin üstüne koyuyorum. Çıtır çıtır lezzetli bir simit tadında milföylü börek olacaktır. Şimdi bastırarak kesiyorum. Birazcık zorlandım. Kesmesi biraz zor ama bastırınca gerçekten kesilebiliyor. Evet, bunu da kesiyorum. Bunu da kestim. Şu şekilde. Şimdi diğer yandan kesiyorum. Evet, şimdi hepsini kestim. Çatalla yanlardan bastırarak ve sürterek hem şekil hem de fırındayken eriyip akmaması için. Şimdi hepsini yaptım. Son olarak bunu da yapıyorum. Bunu da yaptım ve tepsime koyuyorum.
Şimdi de pekmezli suyum ile susamımı alıp hepsini teker teker bandırıyorum. İlk önce pekmezli suyuma iki elimle birlikte birazcık zorlandım bunda. Ama sonradan alıştım bandırmayı. Şimdi susamımda böyle böyle hepsini yapıyoruz. Yapmaya devam ediyorum. Bitmek üzere. Şimdi hepsini bitirdim. Son, sonuncuyu da yapıyorum. Bunu da yaptım. Görüntüsü çok güzel. Sanki üstünde sim varmış gibi duruyor. Şimdi malzemelerimi diğer tarafa koyuyorum. Bakın ne güzel oldu. Şimdi bunlar fırına. Simit tadında böreğimiz bitti. Herkese şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.